Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere canlı yayında duyurusunu yaptığım müjdeli haberimi paylaşacağım. Ondan öncesinde birkaç şey söylemek istiyorum. Doktorla biz konuştuk, bir karar verdik. Düşündüm, yani uzun zamandan beri ben bu oyunu oynuyorum. 13 yıldır Metin 2 oynuyorum arkadaşlar. Tam 13 yıl oldu. Ve bu oyunda yapmak isteyip yapamadığım neredeyse hiçbir şey yok desem yeridir. Sahip olmadığım tek şey Mitsi kusursuz set. O da olmazsa olmaz bir şey değil. Olmayı versin. Hiç problem değil. Oyuna açıkçası doydum. Yani bu oyunda 13 yılda savaş konusunda, etkinlik konusunda, belki bundan sonra gelecek etkinlikler konusunda yapamadığım ya da yapamayacağımı düşündüğüm bir şey yok ama yapamadığım şeyler olacaktır. Zamanla onları da yaparım. Problem değil. Ama artık farklı bir bakış açısına sahip oldum. Eğlenmek istiyorum. Eskisi gibi eğlenemediğimi düşünüyorum. Yani bir şeyleri yapacağım dedikçe, mesela Mitsi kusursuz set yapacağım dedim. Değişim atıyorsunuz olmuyor. Değişim atıyorsunuz olmuyor. Veya bir Doge kançer basalım dedik. Deniyorum olmuyor. Deniyorum olmuyor. Bir süre sonra eğlenmekten ziyade gerginlik haline dönüyor. Dolayısıyla kendim de keyif alamıyorum. Kendim keyif alamayınca sizlere de keyifli bir yayın sunamıyorum. Onun yerine bu oyunu bu saatten sonra tamamen eğlenceye çevirmeye karar verdim. Şu an benim oyunda 2 set kostüm, 2 set başlık, 2 set fişim var. Aktaracağım bir tek onlar var. Dolayısıyla benim oyunda paraya sadece bunlara ihtiyacım var. Bunun dışında ara sıra pazardan ay ışığı çekerim. İşte et kuponu çekerim. Yani şebnem meblem için çiçek falan çekerim. Bunlar için ben gelirimi de zaten bir şekilde temin ederim. Yani Meleğde para kasarım. Zaten genelde Ay Yıldız sunucusundayım. Ezel sunucusunda Zodyak'ıma ara sıra çıkarım. Yani diğer zamanlarda, boş zamanlarda bir şeyler yaparım. Bir şekilde ben bunları uzatırım. Yani artık ekstradan bir şey üretmek için çaba sarf etmeyi düşünmüyorum. Yani çarın üzerine ekstradan bir şey koymayı düşünmüyorum. 3-5 bir şeyler yaparım dediğim gibi ama bunlar için gereken şeyi Meleğden, Azada'dan vesaire kısıtlı zaman harcayarak, yani minimum zaman harcayarak Ezel'de yapabilirim diye düşünüyorum. Savaşa da şu anda da çıksam yine toplu savaşa girebilecek şekilde hazırım. En son bir bekçi tılsımı çıkarmaya çalıştım. 50 won harcadım, çıkmadı. Yani oyun da bana diyor ki artık dur. Yeter. Bokunu çıkardın oğlum diyor. Sen bir dur. Ben de o yüzden doktorla da konuşarak bir karar verdik. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Yani uzun zamandan beri kafamda böyle değişik projeler yapmak istiyordum. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken sonunda bir karar verdim. Ve bu oyunda ne yayıncıların ne oyuncuların Metin 2 tarihinde benim bildiğim kadarıyla hiç kimsenin yapmadığı bir ilki yapmaya karar verdim.
Nedir bu ilk diye soracaksınız. Birazcık merakınızı arttırmak istedim. O yüzden konuyu uzattım. <laughs> Özür dilerim. Merakınızı gidereyim canlar. Bu oyunda Ezel sunucusunda mavi bayrakta oynayan arkadaşlara müjdem. Razador, Jotun, Nemere, Meley, Zodyak, hatta uyanış portalları. Benimle beraber girip kesmek isteyen arkadaşlar, önceliğim her zaman ilk abonelerime, yani eski abonelerime yönelik olacak. Benimle birlikte bu bossları kesebilirsiniz. Gelmek isteyenler, Meley kesmek istiyorum abi. Benim şu anda bu kurduğum loncada sayıdan yana hiç problemim yok. Loncamı alacağım. Haftada sadece bir gün. Mele için haftada sadece bir gün. O gün saati geldikçe, yani iki tur mele atabiliyoruz zaten. Yani toplam 32 çar giriyor. Bu 32 çarın 2 çarı benim, 2 çarı doktorun olacak. Toplam 4 çar. Geri kalan 12 çar sizlerden. 2 turda toplam 24 çar. Yani haftada bir gün 24 kişi benimle beraber mele kesecek. Razador aynı şekilde abi ben denemeye korkuyorum veya ikinci çarım yok giremiyorum diyenler için. Gelecekler, beraber Razador'umuza gireceğiz. Nemere mi kesmek istiyorsunuz kardeşim? Denemek mi istiyorsunuz kendinizi? Kesememek gibi bir lüksümüz yok. Zaten ben de yanınızda olacağım. Denemek için, kendinizi denemek için benimle beraber gireceksiniz. İçerik size ait. Problem yok. Aldığınız sandıklar vesaire her şey size ait. Ben bir şey istemiyorum. Ben sadece yanınızda bulunup kesemezseniz müdahale etmek için var olacağım. Veya hiç kesemeyen vardır. Adam 105 leveldir ama kesemiyordur. Benimle beraber Razador'a gelecek. Kendini denemesi için müsaade edeceğim. En sonunda ben kessem yine sandığını vereceğim. Nemere için aynı şekilde. Hatta uyanış zindanlarına girmek isteyenler. Benim masrafım bana ait. Sizi ilgilendirmiyor. Siz kendi bilet gerekiyorsa biletinizi, uyanış kitabı gerekiyorsa uyanış biletinizi alacaksınız. Beraber gireceğiz. Zodya zaten ben canlı yayınlarda takipçilerle beraber çıkıyordum. Bunu aynı şekilde diğer bosslar için de yapmaya karar verdik. Doktor da sağ olsun destekledi beni. Bu loncada iki kişiyiz biz onunla beraber. Diğer loncada da Gürkan'la beraberiz. Onunla henüz konuşmadım. Belki onunla da bu projeyi devam ettirebilirim. Tabii ki bu sizin talebinize bağlı olarak değişecek. Derseniz ki yetmiyor, yani çok talep ederseniz öyle diyeyim. Çok fazla talep olursa izleyicilerimizden 24 değil de 48 çarla gireriz. Yani 2 değil de 4 tur yaparız. Saati gelirse 2 tur daha yaparız. Yani o gün Razador, Nemere, Jotun, Meley, Zodyak artık her ne varsa o gün yapılabilir, sizlerle yapılabilecek, yapmak istediğiniz ne varsa sizin belirlediğiniz şekilde anket açacağım çünkü bunun için. O gün mesela ne yapalım? Yani Meley Banko var zaten. Lonca gireceksiniz, meleğimizi keseceğiz, sandığınızı alacaksınız, çıkacaksınız. Sonrasında bir boşluk olacak. Çünkü 3 saatte bir giriliyor meleğe. İki grup, iki loncayı tek seferde kesebileceğiz. Bekleteceğim çünkü.
Kayıt aldıktan sonra. İki loncayı beraber keseceğiz 24 kişiyle. Sonrasında 3 saat beklemek gibi bir problemimiz var. Sonraki 3 saat boyunca boşta olacağız. O dönem zarfında da dediğim gibi Razador, Nemere, Jotun, Uyanış Zindanı, Zodyak, ne aklınıza gelirse işte hepsini beraber keseceğiz. İçerikler size ait, kesmesi bana ait. Ekstradan bu projemin asıl amacı, diyorsunuz mesela abi işte benim şuyum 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 var, kesebilir miyim? Acaba kesebilir miyim diye kafanızda problem oluyor. Kesip kesemediğinizi bizzat görmenizi sağlayacağız. Siz orada hasarınızı deneyeceksiniz, dayanıklarınızı deneyeceksiniz. Her şeyi denettireceğim size. Mesela Meleğde bosslara dayanabiliyor muyum? Gireceksiniz, deneyeceksiniz. Ben karışmayacağım. Eğer kesemiyorsanız ben müdahale edip keseceğim. Sütunları dönüştürebiliyor musunuz? Deneyeceksiniz. Eğer dönüştüremezseniz ben girip müdahale edeceğim. Hem kendiniz denemiş olacaksınız, hem oradan sandık almış olacaksınız, kar elde etmiş olacaksınız. Hem de ben güzel bir içerik sunacağımı düşünüyorum bu şekilde. Talebiniz çok önemli. Sizin talepleriniz doğrultusunda bunu devam ettirebilirim. İkinci bir konu, lonca meleğine girebilmek için loncaya girmek durumundasınız. Ancak özür dileyerek söylüyorum. İstiklal loncasındaki üyelere serverda bir güven var. Yani üzerinde İstiklal yazıyorsa bir kişinin, bu sonucu da herkes itemini gönül rahatlığıyla veriyor. Meleği kestikten sonra loncadan çıkmak durumundasınız. Bu size 3 gün boyunca loncaya girememe problemi çıkaracaktır. 21 level loncası olanlar Nesne Market'ten liderin yer değiştirme yüzüğünü alıp loncasını devredip gelmeleri gerekecektir. Yani loncadan meleği kestikten sonra, projeyi tamamladıktan sonra çıkmanız gerekir. Bir sonraki hafta eğer ki tekrardan gelmeye hak kazanırsanız, çekilişle yaparız muhtemelen bunu. Katılmaya tekrar hak kazanırsanız yine loncaya giriş yapabileceksiniz ama kalıcı olarak loncada kimseyi tutmayacağım. Bunun için herkesten özür diliyorum. Dediğim gibi hiç kimseyi tanımıyorum. Bireysel olarak tanışmışlığım yok. Real hayatımda tanımıyorum. O yüzden kimsenin zarar görmesini de istemiyorum. Dediğim gibi herhangi bir oyuncunun İstiklal loncası yazan bir adama item verdim ve çaldı demesini istemiyorum. Böyle bir şeyle karşılaşmamak adına, yani art niyetli insanlar illaki olacaktır. Onlara prim vermemek, oyunculara da zarar vermemek adına meleğimizi kestikten sonra loncadan çıkmanızı rica edeceğim. Çıkmayanlar olursa mecburen atmak zorunda kalacağım. Bunun sebebi de mantıklı sebebini zaten açıkladım. Yani tanımadığım birisine en fazla bu kadarını yapabilirim. Sanırım yeterli olur diye düşünüyorum. Kusura da bakmayın bundan dolayı, özür dilerim ama mecburum. Zarar görmesini istemiyorum hiç kimsenin, dediğim gibi. Proje sizin de umarım hoşunuza gider. Dediğim gibi Metin 2 tarihinde bugüne kadar hiç kimsenin herhangi bir tanımadığı insanı alıp da meleğe götürdüğünü görmedim. Herkes kendi arkadaşıyla, kankasıyla, abisiyle, dostuyla melek keser. Ben izleyicilerimle melek kesmeyi, izleyicilerimle boss kesmeyi, bütün bossları kesmeye özen göstereceğim. Buna bütün bosslar dahil ve o yayın mümkün olan en yüksek düzeyde uzun sürecek. 6 saat, 8 saat, 10 saat artık bilmiyorum yani, dayanabildiğim kadar dayanacağım. Şu anda da canlı yayından çıktım. Yine bir 8 saat, 9 saat yayınımız oldu. Yordu epeydi.
Sesim o yüzden cızırtılı geliyor olabilir. Kusura bakmayın, özür diliyorum hepinizden. Yani 8 saat yayın yapmak gerçekten bu yaştan sonra yoruyor bizi, öyle diyebilirim. Müjdem buydu. Umarım beni mutlu ettiği gibi, yani ben düşünürken çok mutlu oldum. Sizler için de mutlu edici bir haber olduğunu düşünüyorum. İnanıyorum en azından. Bunun haricinde meleğe girmek için 90 level olmak gibi bir zorunluluğunuz var. 90 level olmayan oyuncular maalesef giremeyecekler. O yüzden çarı 90 level olmayanlar 90 levele kasmak zorunda kalacaklar. Bu benim belirlediğim bir şart değil. Meleğe giriş leveli 90 level. Ona bir şey yapamıyorum. Şimdilik durum bu. Bunun haricinde içeriye giremeyenler adına 4 tane meleğ sandığı olacak elimizde, doktorda ve bende. 90 level olmayıp içeri giremeyenler için o 4 tane meleğ sandığını da dağıtmaya çalışırım. Mümkün mertebe ihtiyacı olanlara. Sizlerden ricam iki çar sokmaya çalışmayın canlar. Ben burada herkes faydalansın istiyorum. Yani eğer ki o sırada içeri girecek 16 tane çarı tamamlayamazsam dahi, o sırada içeri gelmek isteyen 16 izleyici olmazsa dahi kendi çarlarımdan atarım, onları düşük level giremeyen oyunculara dağıtırım şeklinde düşündüm. Yine dediğim gibi abone olan, kanalımıza daha öncesinde abone olmuş kişiler öncelikli. Yeni abone olacaklar için de tabii ki bu durum geçerli. Umarım sizleri mutlu eder. Dediğim gibi ben mutluyum. Oyuna da tokum çok şükür. Herhangi bir açlığım yok. Herkesi de memnun etmek için elimden gelen tüm gayreti sarf ediyorum. Ara sıra sürçülisan ediyoruz. Affola, kusura bakmayın. Ara sıra yayınımızı sabote edenler oluyor. Onlara karşılık veriyorum. Bazen gerçekten çok sinir edici konuşuyorlar. Benim şahsıma laf edildiği zaman umurumda bile olmaz. Ama benim ailevi değerlerime, benim milliyetçiliğime, benim dinime laf edildiği zaman ben benden geçerim. Bana o lafı edenin de içinden geçerim. Kimse kusura bakmasın. Bundan dolayı kızanlar olursa mikrofonu kapatabilirler, abonelikten çıkabilirler. Benim abone kasmak veya para kazanmak gibi bir derdim olmadı hiçbir zaman. Ne yayıncılıkta ne oyunda. Benim tek bir derdim var. Keyif almak, eğlenmek. Şu saatten sonra da eğlencemi bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Ay Yıldız'da da aynı şekilde zaten bu amaçla Ay Yıldız'da başlamıştım. Ay Yıldız'da çıktığım yolu Ezel'de de devam etmeye karar verdim. Umarım başarılı olurum. Çıktık bir yola, Allah utandırmasın diyelim. Kimse de beni mağdur etmezse sevinirim. Dediğim gibi tek istediğim oyuncuları desteklemek. Karakterinizi denemek istiyorsanız, ben bu boss'u kesebilir miyim diyorsanız şu an bu fırsatı size sunuyorum. Bu videonun yayınlandığı tarih 1 Ağustos olacak. Bu tarihten itibaren 3 gün sonra bu projeyi başlatıyorum. İlk yayınımız buna özel olacak. Katılmak isteyenleri loncaya alacağız.
Meleğimizi keseceğiz. Sonrasında Razador, Nemere, Uyanış artık hangisine girmek istiyorlarsa onlara gireceğiz. Siz belirleyeceksiniz. Tamamen sizin belirleyeceğiniz yolda ilerleyeceğiz. Hangi boss'u kesmek istiyorsanız yani chatte bir öncelik tanıyacağız. Önce yazan kazanır hesabı yapacağız muhtemelen. Yani Meleği kestik bitti. Ne keselim? Razador mu dedi chatten birisi ilk önce. Gireceğiz. Razador'umuzu keseceğiz. Onunla beraber. Meleği bir keselim. Özür dilerim. Nemere'mi keselim dedi. Gideceğiz. Nemere'mizi keseceğiz. Zodiac günü için zaten ayrı bir yayın yapıyorum. Takipçilerle Zodiac yayını. Onu es geçiyorum. Zodiac hariç hepsini yapacağız. Çünkü Zodiac zaten yaptığımız bir şey. Durum bu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olabilirler. Olmak istemeyenler olmasın. Problem değil. Dediğim gibi abone kasan birisi değilim. Olursanız sevinirim sadece. Her insan gibi yani sevenlerinin çok olduğunu bilmek beni mutlu ediyor. Orada abone olması değil. Beni sevdiği için abone olması beni mutlu ediyor. Beni sevmiyorsa sırf bir şeyler kazanmak için zaten kimse abone olmasın. Gerek yok. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim canlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve neden dislike attığınızı da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bu videonun yorumlarına bu projeye katılacaksanız katılıyorum diye yazarsanız sevinirim. En azından kaç kişinin katıldığını bileyim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.